Merhaba, Bilen Motosiklet'tesiniz. Videomuzun konusu olan motosikletimiz Honda Forza 250 25 model, şu anda 7 kilometrede, motosiklet 0. Bu motosikletin montajında diğer motosiklet videolarına göre bir farklılık var. Yine 25 model bir Forza'ları vardı ve motosikletlerinde mekanik ağır bir arıza olması nedeniyle motoru sattılar. Satarken motosikletteki tüm ürünleri söktük, çıkarttık. Ve o bir yıl kadar kullanılmış ürünlerin korumalar hariç tamamını bu motosiklete montajını tekrar yaptık. Bu motosiklette sis farı, kameralı CarPlay, arka 48 uçak kanadı. Bunların tamamı eski motosikletten sökülen bir yıl kullanılmış ürünler. 2 adet 20 watt sis farımız zaten bir yıldan da fazladır o motosikletin üzerindeydi. Kir artık üzerine oturmuş. Kameramız, ön kameramız. Motosikletimizde ön granaj korumalar. Bu korumalarda ışık var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Kontağı açtığımız zaman granajın üzerindeki, granaj korumanın üzerindeki ledler bu şekilde yanıyor. Biz bu ledleri motosikletin orijinal Amerikan Park modülü devresiyle birlikte bağlayıp bütünleştirip sinyal verdiğimiz zaman ikisi birlikte kombine sinyal veriyor. Kapattığımız zaman kendi orijinal sinyaliyle birlikte düz yanıyor. Bu şekilde. Bu tarafta da aynı şekilde yine granaj korumamızdaki ışıklar. Çok güzel bir ürün. Ben çok beğendim. Sinyal verdiğimiz zaman da sinyaliyle birlikte çalışmaya başlıyor. Sis farlarının da nasıl çalıştığını göstermek isterim. Sis farları da açtık. Düz yanıyor. Elimizde selektör. Bu şekilde modları değiştiriyoruz. 9 farklı çakar modu var. 2 tanesi düz, 7 farklı çakar, bir tanesi 3 çakar ve sonra düz şeklinde. CarPlay cihazımızı da navigasyon bar, hatta diğer motosikletteki navigasyon barı dahi buna aktardık. Kendi diğer motorun navigasyon barı. Bu şekilde ekranını buraya yerleştirdik. Hatta kilometresini de göstermek isterim motorun. Şu anda 7 kilometrede. Motosikletimiz 0. Arka tarafı da göstermek isterim. Arka tarafta da yine diğer motosikletten sökülen 48 led eksi stop lambamız üzerinde. Kendi orijinal stopu ile birlikte bağladık. Şu anda uçak kanadındaki strobe özelliğini bize yapıyor. 2 saniyede bir çakarını yaparak. Frene bastığımız zaman da 14 defa hızlı bir şekilde çakar yapıp sonrasında duruyor. Kameramızı da çantanın altına gizledik. Bu şekilde hem görünürlüğünü azalttık dışarıdan fark edilmesini, hem de yerden gelen, arkadan gelen çamurları daha azalmasını sağlamaya çalıştık. Güzel günlerde kullanmalarını dilerim. Bilen Motosiklet.